Kaç kaç kaç. Of. Allah'ım yerin güzelliğine bak. Ohoho. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi Sesli Ranked çekiyorum uzun bir aradan sonra. bir yirmi altıyı bekledim ve sonunda rank girdim. Şu anda rütbem Elmas dört ve ratingim bin altı yüz doksan üç. Ee, bir maçta yedi puan verir mi? Ee, master olur muyum bilmiyorum. Bakalım, göreceğiz. Şimdi şöyle takımla üç B L yapıyorum. Bu arada solo girdim. Hiçbirini tanımıyorum takımdakilerin. Şu arkada durayım da ölmeyeyim. A gelirlerse yandık derken nasıl vurdu beni? Kötü bir başlangıç yaptık. üç B L nasıl tutamadık bilmiyorum. Bir adam üçümüzü de vurdu yani. üç kill mi aldı o adam bakayım. Adam dört kill almış ya. Ama Smurf adam. Dikkat etmemiz lazım. Hile, e, hile gibi durmuyor ama belli olmaz bu işler. Takashi iki kill almış. Nice. Hayır. Geriye çekildi. Büyük ihtimalle bir daha göstermez o. Şu kutuların üstüne çıkacağım ya. Oradan bir kill alırsam güzel olur. Kötü oynasam da artık atacağım. Mecbur yani bu. Ne olur ölmeyeyim. Allah belanı versin flash. Tamam, şimdi elime para geldi. S A elli sekizimi çekeceğim. S A elli sekiz de iyice küçülmüş. Zaten test etmiştik. Ee, animasyonuna bir bakayım şöyle. Animasyonunda bir değişiklik olmamış. Karambit'e bakalım, onda bir değişiklik var mı? Onda da bir değişiklik yok. Allah'ım. Şurada mı?
B vurdum be. A W P'yi almayacağım. A W P e, kötüleşmiş bilmiyorum. Yani yok yok. A W P'nin sırası değil. üç bir yeniliyoruz zaten. Abi ne A W P'si, gözünü seveyim. Allah'ım ya. Ben bir daha bir <clears throat> ben bir eve çıkacağım. Yardıma gelen var mı? Aa, hayır. Abi ben gene B long'a gideceğim. Bu maç güzel bir kill alırsam efsane olur benim için. Ses yok. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi bu kadar şey ya, heyecan yaptım. Nasıl desem size. Nerede? Ben şuraya eğim... Kesin benim peşimden geliyordu. Ee, aynen öyle bak dedim size. Benim peşime gelmiş. M V P'liği alacağız şu anda. Jelle puanı düşükmüş onun benden. Bakayım. Evet. Master maçımız. İlk maçımız. Hadi abi böyle sağlam bir kill alalım. Güzel video çıkartalım. Ee, bu aralar e, stok video yapmayı planlıyorum. Haberiniz olsun. Yani bu video stok olabilir. Ama geç görmez. Bir hafta sonra görürsünüz max yani bu videoda çektikten sonra. Abi hep aynı yolları deniyorum. Biraz da Amit deneyeceğim. Flash atıp rushlasam ölür müyüm? Ölür müyüm? Ölür müyüm? Ölür müyüm? Ölmem inşallah. Flash yedim. İstediğimi yapamadım. Sıkıntı yok. Jelle'nin arkasından. Şöyle. Adamlar nasıl kurmuş? Sen ne yapıyorsun kanka burada baitleyerek?
Ah, hayır, orada ne geziyorsun kanka? Eve çıksana. Evde, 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 evde. Alırsın. Alırsın, çöz. Patladı. Kafandan vurdu. Benim hatam. Onu vursam belki ele alıyorduk yani. Neyse sekiz kill de kötü değil ya. Önümüze çıkacaklar, izleyin. Allah'ım çok korkuyorum ya. Ne? Artık buradan göremiyorum. O lowladım onu. Ee, oha, smoke'u flash zannettim. Bizimki A'da tek. Nice be. Nice be. Arkasından da ben vurdum, tamam. A W P'yi almayacağım kanka, kusura bakma. Birinci ile aynı gidiyoruz şu an. dokuz dokuz on sekiz kill'imiz var. Hep aynı yerlerden gitmek istemiyorum. Biraz farklı olsun video, farklı yerlerden görün istiyorum. Go. Ya gir kanka, bu S doksan'la ne yapıyorsun sen ya? Ya beni bilerek öldürdüler ya. Ya beni bilerek öldürtüyorlar ya. Bir daha girersem şerefsizim. Mid tarafı gideceğim. B mid oluyor burası zaten herhalde. B mid tarafı. Bir saniye şöyle yapayım. Allah'ım, üç kişi bakıyor oraya. üç üç. Benim M V P'liği almam lazım. Ee, takımda hepsi elmas abi. Biraz destek. Buradan bombayı öldürürüm.
Öleceğim. Allah'ım. Şöyle duracağım bir saniye. Of. Allah'ım yerin güzelliğine bak. Ohoho. Oy. Sisi işlemez bana. Soldan mı bir yerde o? M V P'liği aldık sonunda. Gir kanka sen oradan. A K desenine bakayım bir de. Hadi bir evde A K oynayayım ya C T'de.
Coalition wins.
Süpersin. Şimdi T'de ne yapacağız onu düşünüyorum ya. T'de ne yapabiliriz? Ben bir M T X alayım. M T X'i çok seviyorum ya ilk elde almayı. A mid to A. Okey. A mid to B mi? A mid to A mı? Kafam yandı. Tamam hadi B'ye gidelim. Bu arada bir kıyafetlerde canlanma olmuş. Arkadan baktığın zaman parlıyorlar. Gir usta. Süpersin takım. M V P'liği aldım deme bana. otuz bir canım kaldı. Allah'ım sabır ver ya. Şurada bir yerde biliyor musunuz?
Breach wins.
Yardım yedim. Şaka gibi ya. O kapıdan kaçarken vurdum var ya, biliyor musunuz? Sesi geldi mi bilmiyorum ama tak tuk sesler geldi. Of, Armory kasasın, e, Armory kasasından çıkmıştı. Hayır, bu Lone Wolf kasasından çıkmadı. Daha önceden açtığım kasa açılımından çıktı, haberiniz olsun. Ha, beni bekle, öldür beni kanka, aynen.
Gir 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 gir. Arkaya bakarım ben, go. Oha. Oy, pompalıya pompalıkla karşılık verdi.
Bomb has been planted.
Pompalık ne ya? Pompalıyla karşılık verdi. Şuradan gelme ihtimali var mı?
Breach wins.
Alıyoruz ya bu maçı. Abi M V P'liği bırakmıyor ya. Platin üç adam. Rakibe bakalım. Elmas. Bir tane master var karşıda. Oho. Abi ben pro muyum? Sonradan açıldım bu arada. Solda adam. Şuradaki adam kaldı. Adam anın içinde abi, yardım.
Breach wins.
Süpersin. Şurası galiba. Olur olur öyle flashlar. Ama B'ye giremeyiz artık bu saatten sonra. Oo. Yılın camper'ı.
Coalition wins.
Şuraya bakacağım.
Adamlar öyle bir pusuyor ki görmeniz gerekiyor abi. Yani imkansız yenmemiz. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Amit Rush. Amit de yüzde yüz adam oluyor bu arada. Sol tarafta da oluyor. C T tarafında bir tane A W P oluyor. S-, e, C T diyorum. Site yerinde bir tane bomba oluyor genellikle. A long'a gitmiş bu sefer. Altıma sıçtım. Bakalım ne olacak. Ben size bomba atayım. Olmayanlar. Bende de para yokmuş. Neyse sıkıntı yok. A mı dedi o? Abi A'da yapamıyoruz işte. Neden hala? Ha. B mi? Bizimki ele aldı. Gayet iyi. Arka yiyebiliriz. Diğeri nerede? Aa, bombayı
Bomb has been planted.
sol üstten kurmaya, sağ üstten kurmaya çalışıyorum. Yeri değişmiş bombanın.
Breach wins.
dört kill mi aldım ben? M V P'lik ben de. Tamam. Gayet iyi şu an.
İlk maça göre yirmi kill iyi. Kötü mü sizce? Yoruma yazarsanız, e, siz ilk maçınızda kaç kill aldınız vesaire. Ben ilk maçımda, yani ses betayı demiyorum arkadaşlar. Betayı karıştırmayın. Dürüst olun. Oyuna ilk girdiğiniz zaman sesli rank kaç kill aldınız? Se-, sesli diyorum pardon. Normal rankta kaç kill aldınız? Hala S doksan ölüyorum ya abi diğer sezondan. İnsana bir sinir krizi geliyor ya. S doksanla ölmek insanı koyuyor. Yani normal bir silahla ölsem bir şey demem yani. Ölebilirim normal. Her maçta ölmeyeceğim diye bir şey yok ama S doksanla gel-, öyle bir geliyor ki adam. Diğer sezondan artık S doksan nasıl bir yer ettiyse kafamda. Ya, hep bomba da bende oluyor arkadaş. M V P'lik bende kanka. iki kill alamazsın sen bu maç. Şey bu el. Bak hala S doksan alıyor. Hala. Hala S doksan alıyor ya. Şöyle hard pusacağım. M V P'liğimi alacak. Hayır. Hayır.
Bomb has been
Hayır. Al kanka ne olur. Ne olur.
Breach win.
Yes be. Yes be. Güzel maçtı. Eğlenceliydi. Biraz zorlandık ilk maçlarda. Ee, ama M V P oldum abi. Bakalım Master olacağım mı? Gösteriyorum. Göster. Ve Master. Ve Master olduk. Şöyle bir S S alıyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız üç yüz elli like'tan fazla like atarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca hala kanalıma abone olmayanlarınız varsa içinden abone olursa sevinirim. Bu arada fazla iyi oynayamadım. İlk maçımdı. O yüzden, e, kötü oynadıysam kusura bakmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.